Bir de doğrudan doğruya <clears throat> Mucizat-ı Ahmediye okunsun. Bakın o Mucizat-ı Ahmediye'deki kerameti söyledim size değil mi?
Evet abi.
Tam biz yedinci yedinci şer, reşha. Reşhalar bahsi var ya. Yedinci reşhayı okuduk. Birden bardak, Duralax marka ve kırılmayan asıl. Kırılmayan marka bardak kendi kendine bir metre havaya kalktı. Bom diye hiç kimse ellememiş. Paramparça oldu. Orada kardeş dedik, bir tek cin vardı. Kafir cin. O cin şeye bunlara dayanamadı. Kafirler dayanamayınca ne? Bugünkü, kafir, bugünkü İslam düşmanları da dayanamaz. Bir illallah çekip giderler. Onun için bunlar okunmasında sabah ve akşam namazlarında çok fayda var.